Mehmet ve Bahar geliyor alkışlarla. Hoş geldin. Allah'ım ya.
Ama nasıl inceldi, nasıl kibarlaştı.
Evet yani Mehmet o hareketi bir daha yapsana ne olur bak.
Bunun tekrarı olmaz.
Bak Urfalı Mehmet'in yaptığı ya.
Hoş geldin yegen.
Bak kim o bak. Hep ona yegen diyor. Bizim şiveyle.
Onun yegeni benim de yegenim.
Allah Mehmet'in doğum günü. Çiğ köfte de bitti. Ben şimdi oraya bir gelebilir miyim? Evet gelebilirim. Allah Allah Allah! Bunları böyle koyalım yanlara.
Olur abla, hemen az düzeltelim onu.
Ha? Koy bunları da.
Onu şuraya alayım abla ben.
Ha?
Şuraya da alalım biraz marul.
Al. Bunu sen mi planladın?
Evet abla.
Hayır sana demiyorum, Bahar'a diyorum.
Yok, benim başka sürprizlerim var.
Pasta.
Ben de bayağı hafta sonu hazırlığımı yaptım.
Öyle.
Ha, özür dilerim.
Önemli değil abla.
Götür.
Götürebilir miyim?
Diğer akrabalar burada mı?
Onlar dışarıda efendim.
Onlar dışarıda.
Dışarıdalar.
Doğum gününüz kutlu olsun Mehmet Bey.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
Al bakalım.
Happy birthday to you.
İki bırakız. Vereyim mi daha?
Happy birthday to you.
Ben indireyim onu bırakayım.
Peki. Bahar'ın sürprizi varmış.
Oo, yarasın.
Vereyim mi?
Tamam abi İsmail gel böyle sen uzaklaşma.
Ben artık...
Uzaklaşma abi.
Tamam tamam.
Benim arkamda ol tamam sakın kendini bana bırak arkada dur.
Tamam abla.
Asla oraya göndermem. Doğum günü kutlu olsun. Bahar'ın bir sürprizi varmış. Buyurun.
Beğendin mi? Diğer sürprizime de...
Abi sürpriz bu muydu ya?
Ay, bir daha hoş bir sürprizim daha var.
Bu hediyesi herhalde.
Anladım.
Wow. <laughs>
Aa, mumlar.
Bir saniye. Mehmet. Yalnız pastaya iyi bak.
Şimdi şöyle, ben pembeyi çok seviyorum biliyorsunuz. Ve pembe ayakkabılarım, çantam, sarışın saçlarım.
Gel şöyle gel.
Kendisinin de tespihi, ceketi böyle her zamanki gibi sırtında.
Şimdi
Peki bu siyahlıklar ne?
hakikat bunlar ne?
Onlar şey işte.
Ne?
Şura, şura. Kıl, kıl.
Kıl mı? İyi de mübarek, ben kıllı değilim ki.
Bunlar ne var işte birazcık.
Yok, o kadar çok değil. Bu tesbih mi oluyor?
Evet, her şey tamamen bizim.
Her şey tamamen bizim ama bunlar benle senden çok Tom Jerry'e benziyor.
Zaten biz de öyle bir şeyiz zaten.
İyi ki doğdun.
Hadi üfle.
Hadi beraber.
Hadi.
Sen yapsana küçük küçük yap.
Bir de yedireyim değil mi?
Efendim?
Yedireyim bir de.
Yedir tabii.
Hani nişanlarda, düğünlerde olur ya.
Ha, nişanlanmak mı istiyorsunuz siz?
İşte bu en başı böyle bir sanki öyle bir şeymiş gibi olsun ha.
Ben sana
Ay.
Ama pasta mükemmeldi.
Her şey kontrolümde.
<laughs> Bu arada çiğ köfteyi çok yaptırdık. Tüm locadaki arkadaşlar, seyirci arkadaşlar hepsine.
Çok güzel olmuş. Bu arada evet, stüdyodaki herkese.
Herkes için çok yaptırdık.
Evet. Daha arkada var değil mi?
Evet.
Yani bunu canlı yayında yaptılar. Bayağı çok. Herkes çiğ köfte yiyecek ve pastadan da yiyecek. Ay. Ne varmış? Ha, bize dans değil halay yakışır diyor Eda. Doğum günü şerefine o zaman. <laughs> Yap abi sen. Hadi.
Murat gelin damından Atlayamadım Murat Gil'in damından atlayamadım. Liralarım döküldü, toplayamadım. Liralarım döküldü, toplayamadım. O yâre mektup yazdım, yollayamadım. O yâre mektup yazdım, yollayamadım. Vurmayın arkadaşlar, ben yaralıyım. El alem al giymiş, ben karalıyım. Vurmayın arkadaşlar, ben yaralıyım. El alem al giymiş, ben karalıyım. Murat gelin damından atlayamadım. Murat gelin damından atlayamadım. Liralarım döküldü, toplayamadım. Liralarım döküldü, toplayamadım. O yâre mektup yazdım, yollayamadım. O yâre mektup yazdım, yollayamadım. Vurmayın arkadaşlar, ben yaralıyım. El alem al giymiş, ben karalıyım. Murat gelin damından atlayamadım. Murat gelin damından atlayamadım. Liralarım döküldü, toplayamadım. Liralarım döküldü, toplayamadım. O yâre mektup yazdım, yollayamadım. O yâre mektup yazdım, yollayamadım. Vurmayın arkadaşlar, ben yaralıyım. El alem al giymiş, ben karalıyım. Vurmayın arkadaşlar, ben yaralıyım. El alem al giymiş, ben karalıyım.
Artık öğrendim.
Artık hayır, artık öğrenmedin. Artık her şeye gönlüm var. Senin de onun da. O inatlaşma bitti. Şaka bir yana nasıl yani her şey yolunda.
Ya her şey yolunda derken biz zaten 3 günlük çömez değiliz.
Maşallah.
Bizim bir yaşanmışlığımız vardır. Biz her şeyde olgunlaştık. Aslında kişilik olarak değil, ilişki konusunda, aşk konusunda. Çünkü zamanında yediğimiz darbeleri toplasak onunla biz yuva yaparız zaten.
Ya.
Ondan sonra artık hiçbir engel yok ki önümüzde. Binlerce şükür.
Akşam baş başa yemek var mı, doğum günü yemeği filan?
Bu akşam mı? Allah'ın izniyle tabii ki var. O bana böyle sürprizler yapmış. Bu arada ben böyle doğum günümün kutlanacağını ben burada öğrendim. Böyle bir salaş geldim yani.
Her zaman güzeldir böyle şeyler. Allah yolunuzu açık etsin.
Amin inşallah.
Allah razı olsun.
Alkışlarla uğurluyorum. Şunu vereyim kaybolmasın.